Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihini, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı.